Herkese merhaba çocuklar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyfimiz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte dersimize çok bilinçleneceğimiz bir konuyla başlıyoruz. Ve konumuz evsel atıklar ve geri dönüşüm arkadaşlar. Umarım verimli ve keyifli bir ders geçiririz. Eğer dersimize hazırsak başlayabiliriz. Evet çocuklar, bugünkü konumuz bizim günlük hayatımızda aslında çok bilinçli davranmamızı gerektiren önemli bir konu. O yüzden gereken önemi vererek dersimize başlayalım. Peki konumuz evsel atıklar demiştik arkadaşlar. Peki evsel atıklar nelerdir? Nasıl ayrılır? Bunlara bakalım. Evsel faaliyetlerin sonucunda oluşan atıklara biz evsel atık adını veriyoruz arkadaşlar. Bunları iki grupta inceliyoruz. Evsel katı atıklar ve evsel sıvı atıklar olmak üzere. Peki evsel katı atıklar nelerdir çocuklar? Biraz örnek verelim. Örneğin deterjan kutuları değil mi? Bitmiş olan süt kutuları, bunların her birisi evsel katı atıklara örnektir. Yine bunların içerisinde bakın boya, pil gibi zararlı maddeler de içerebilir. Peki evsel sıvı atıklarımıza bakalım çocuklar. Burada da mutfak, banyo gibi kullanım alanlarında oluşan atık sular örneğin sıvı atıklara örnek verilebilir. Yine kızartmadan artan kalan o atık yağları da sıvı atıklara örnek vermiş oluyoruz çocuklar. Peki geri dönüşüm nedir? Buna bakalım. Bizim geri dönüştürülebilen bazı maddelerimiz var değil mi? Birazdan konuşacağız. Örneğin ayrı ayrı kutularımız var. Bakın görsele. Kağıt için ayrı bir kutumuz, cam için, plastik için ve metal için ayrı olan geri dönüşüm kutularını görüyoruz. İşte bu gibi maddelerin çocuklar çeşitli fiziksel ve kimyasal işlemlerden geçirilerek tekrardan ham madde olarak üretime dahil olmalarına geri dönüşüm adını veriyoruz. Dolayısıyla geri dönüşümün bizler için önemi çok büyüktür çocuklar. Çünkü bakın bu maddeler çeşitli işlemlerden geçiriliyor ve tekrar ham madde olarak onları üretime dahil etmiş oluyoruz. Bu da tabii ki ham madde açısından bize çok büyük tasarruf sağlamış olacak. Peki geri dönüşümü mümkün olan atıklara bakalım arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi plastikler için ayrı kutularımız var değil mi? Yine camlar için aynı şekilde, metaller için, kağıt için ayrı geri dönüşüm kutularımız bulunuyor. Yine atık pilleri de çocuklar çöp olarak atmıyoruz değil mi? Bunları da pil toplama kutularına atmamız gerekmekte. Yine elektronik atıklar, tekstil atıkları, atık kablolar çocuklar, metal atıklar, lastikler, kağıtlar, Bunların her birisi geri dönüşümü mümkün olan atıklar kategorisine girmiş oluyor. Evet, görselde de bakın çok anlamlı bir söz görüyoruz. Biz çöp değiliz. Dolayısıyla biz eğer bu konuda bilinçlenip geri dönüşüm mümkün olan maddeleri çöpe değil de geri dönüşüm kutularına atarsak çok büyük bir fayda sağlamış oluruz çocuklar. Evet, peki nasıl geri dönüşüm yapılıyor ve neden geri dönüşüm yapmalıyız? Biraz da bunun öneminden bahsedelim. Neden geri dönüşüm diyoruz çocuklar? Çünkü bildiğiniz gibi bizim doğal kaynaklarımız sınırlı miktarda bulunuyor. Ve her geçen yılda nüfusumuz da arttıkça ve insanlar bu konuda daha az dikkat etmeye devam ettikçe bu sınırlı olan doğal kaynaklarımızı tüketmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla da biz eğer günlük hayatımızda geri dönüşümün önemini daha rahat kavrarsak, bunun da gerekleri doğrultusunda hareket edersek çocuklar, doğal kaynaklarımızı korumuş oluruz, değil mi? Hem bu nesile hem de gelecek nesile daha güzel ve temiz bir dünya bırakmış olabiliriz. Peki neden geri dönüşüm diyoruz çocuklar? Enerji tasarrufu sağlamak için, değil mi? Bu çok önemli bir nedendir. Dolayısıyla her yeni bir ürünün üretiminde tekrar elektrik, su, ham madde kullanılıyor. Dolayısıyla geri dönüşüm yaparsak bu konuda enerji tasarrufu sağlamış oluruz. Üretim maliyetlerini azaltmak diyoruz tabii ki de, değil mi? Ekonomiye katkı sağlamak çocuklar. Atık miktarını azaltmak. Eğer hiç geri dönüşüm yapılmazsa dünya bir çöp yığını haline gelebilir, değil mi? O nedenle geri dönüşüm yaptığımızda çevremizi daha temiz tutuyoruz, atık miktarını azaltıyoruz. Ve yine doğayı korumak diyoruz, değil mi arkadaşlar? Doğal kaynaklarımızı da böylelikle korumuş oluyoruz. Evet, bakın burada çok ilgimizi çekecek olan bilgiler var. 1 ton kağıdın geri dönüşümü ile 17 adet ağaç, 1450 litre petrol, 4000 kilowatt enerji, 26.600 litre suyu tüketmemiş oluruz. Bunlar çok ciddi rakamlar arkadaşlar. Dolayısıyla günümüzde bu çılgın tüketim alışkanlığına da bir dur diyerek ya da ona dahil olmayarak da bunu tasarruf yaparak önleyebiliriz. Burada her yeni ürünün üretiminde bakın ne kadar enerji harcandığını görmüş oluyoruz. Bunlar çok dikkat etmemiz gereken hususlar çocuklar. Peki geri dönüşüm sürecinden bahsedelim. Dersin başında da söylediğimiz gibi çeşitli fiziksel ve kimyasal işlemlerden geçirilerek tekrar ham madde olarak üretime sunulmuş oluyor. Peki nasıl işlemler bunlar çocuklar? Genel hatlarıyla bakalım.
Farklı özellikteki atıklar ayrılarak biriktirilir. Atıklar atık araçlarıyla toplanır ve toplanan atıklar geri dönüşüm tesislerine gönderilir. Orada çeşitli fiziksel, kimyasal işlemlerden geçirilerek üretime dahil edilmiş oluyor. Evet, atık suların arıtımına bakalım arkadaşlar. Evlerde, endüstride, tarımda ve diğer kullanımlar sonucunda özelliğini yitirmiş ve kirlenmiş sulara atık su diyoruz, değil mi çocuklar? Yine bu atık sular önlemsiz olarak doğaya bırakılamaz. Deterjanlar, kızartma yağları ve organik maddeler evsel atık suların en büyük kirlilik kaynaklarıdır. Değil mi? Bunlara kanalizasyon suları da diyoruz arkadaşlar. Sanayide üretim aşamasında oluşan atık sulara endüstriyel atık sular denilmekte. Atık sular atık su arıtma tesislerinde arıtılarak doğaya geri verilir. Atık sular fiziksel, kimyasal ve biyolojik arıtma evrelerinden geçmiş oluyor. Peki gelelim atık yağlara çocuklar. Atık yağlarımızı çöpe ya da lavabolara dökmüyoruz, değil mi çocuklar? Bu çok önemli bir konu. Çünkü atık yağlar lavaboya döküldüğünde denizde yaşayan, suda yaşayan canlıları çok olumsuz etkilemekte. Bundan dolayı atık yağ konusunda bilinçleniyoruz. Atık yağlarımızı lavaboya dökmüyoruz. Peki ne yapıyoruz çocuklar? Atık yağları biriktiriyoruz, değil mi? Kavanozlarda, belirli kaplarda biriktirip gereken ilgili yerlere teslim ediyoruz. Bu ilgili belediye kurumları olabilir çocuklar, muhtarlıklar olabilir, okullar olabilir, değil mi? Çeşitli yerlere teslim ediyoruz. Evet, gelelim tıbbi atığa. Tıbbi atık nedir arkadaşlar? Bakın görselde de sembolü görülmekte. Gayet kırmızı ve tehlike işareti görüyoruz. O zaman tıbbi atık deyince aklımıza ne gelmeli? İnsan veya hayvanların hastalıkların tanımı, tedavisi ve immünizasyonu yapılan hastaneler ile genel veya özel araştırma amaçlı laboratuvarlarda oluşan enfeksiyöz, patolojik, kesici delici tüm atıklara biz tıbbi atık diyoruz. Kısacası hastanelerde, laboratuvarlarda oluşan atıklar tıbbi atıktır. Bunlara yaklaşmamamız gerekiyor, değil mi çocuklar? Çünkü bulaşıcı hastalıklar açısından risk taşımakta. Evet, gelelim yeniden kullanıma çocuklar. Geri dönüşümde çeşitli işlemlerden geçirilerek üretime dahil etme söz konusuydu. Fakat yeniden, yani tekrar kullanımda hiçbir işlem söz konusu değildir. Örneğin nedir yeniden kullanım? Mesela çocuklar size küçük gelen ayakkabıları, kıyafetleri düşünün. Eğer bunlar yıpranmamışsa başkalarıyla paylaşabilirsiniz, değil mi? Ve o kıyafetler, ayakkabılar hiçbir işleme tabi tutulmaz.
İşte hiçbir işleme tabi tutulmadığı takdirde biz buna yeniden kullanım demiş oluyoruz. Yine bakın burada çok güzel yeniden kullanım örnekleri var. Evlerimizde bu tür kullanılmayan maddelerden farklı maddeler üretebiliriz değil mi çocuklar? Burada yine hiçbir işlem söz konusu değil. Farklı amaçlar için güzel ürünler ortaya çıkarabiliriz. Evet, bakın burada da çok güzel bir yeniden kullanım örneği görüyoruz. Sizlerden de böyle dahiyane fikirler ortaya çıkabilir. Evet çocuklar, konumuz geri dönüşümdü. Umarım bu konuda biraz da olsa bilinçleniriz. Çevremizi bilinçlendirmeye çalışırız. Yapacağımız adımları lütfen küçümsemeyelim. Bu bir insan olur, bir aile olur. Bir ailenin diğer aileyi bilinçlendirmesiyle bu hareket çok daha büyüyebilir. O yüzden biz ilk adımda bu konuyu öğrendik ve bundan sonraki hayatımızda örneğin kağıtlarla bu duruma başlayabiliriz değil mi çocuklar? Öğrencilik hayatınızda en çok atıklarınızdan birisi kağıtlardır. Kağıtları geri dönüşüm kutularına atarak başlayabiliriz. Evlerimizde geri dönüştürülebilecek malzemeleri ayırarak ve bunları belediyelerin belirli günlerde geçen arabalarına teslim ederek bu adımlarımızı atmaya başlayabiliriz. Dolayısıyla tüm bu atıklarımızı çocuklar geri dönüşüm poşetlerimize ve geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Evet, burada da eğlenceli bir karikatürle dersimizi bitirelim. Geri dönüşüm muhteşem olacak. Evet çocuklar, bizler bilinçli birer birey olarak üzerimize düşen sorumluluğu yapıyoruz ve geri dönüşüme gereken önemi veriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Umarım bilinçleneceğimiz verimli bir ders olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.